Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar bugün havada uçan ev yapacağız. Evet, biraz saçma geliyor olabilir. Ama sanki böyle buradan yükselmiş de havada böyle asılı kalmış gibi bir versiyon verip yapacağız. Bugün onu yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir herhalde dört beş gündür video atmıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi şeyleri de çiftleştirelim yani ya. Buğday çıkarsa inşallah. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçtik. Her şeyden önce bir abone olup like atmayı unutmayın. Şunları bir çiftleştirelim. Gelin gençler, gelin gençler. Besle. Besle. Ne oluyor lan? Bekleyin bir dakika. Şimdi büyütelim o zaman. Büyümedin lan. Neyse arkadaşlar, hadi videomuza geçelim biz hızlı hızlı. Şimdi nereye yapalım? Konu o. Aslında şurayı atın yerini kırıp buradan bir versiyon verebiliriz. Buradan havaya doğru çıkabiliriz. O zaman şöyle eşyalarımızı bırakalım ilk. Bayağı bir altınımız var, şeyimiz var, her şeyimiz var. Bir yanımızda yemek kalsın. Heh. Şimdi odun modun lazım bize. Evi nasıl olsun? Taş olsun yanımızda, odun olsun. Sonra bir tane de kapı olsun. Yeter. Her şeyden önce şu etleri pişirelim. Hemen şunları. Çok bir odunumuz yok. O yüzden ne yaparız? Yeter mi bu odun? Hiç fikrim yok.
Şöyle yirmi blok falan, on beş blok üstü olsun istiyorum. on beş yirmi blok üstü olsun. Şimdi bir merdiven yapalım. Baz. Merdiven nasıl yapılıyor? İlk odun şey çubuk yapmamız gerek diye biliyorum. Sonra çubukları böyle şöyle böyle değil mi arkadaşlar? Yok, şimdi bunları böyle. Nasıl oğlum o zaman? Heh. Böyle. Tamam. Şöyle çıkalım. Burayı o zaman kıralım. Çok zorlanmayacağız. Şöyle. Atımıza sonradan ahır yapacağız bak. Bunu unutmayın, büyük. Hem buradan da odun almış oluyoruz. Hem yer yapmış oluyoruz. Burada burayı niye kırıyorsun işte, havada yapacaksın zaten evi diyenlere de sanki yer, hani yer şey olmuş da hani bir vibe vereceğim arkadaşlar şimdi. Şu şekilde bir vibe vereceğim. Şöyle. Bu kadar yeter mi? Yetmez. Bayağı bir çıkmamız lazım. Şu an yirmi dört blok oldu. Çok iyi bence. Düşmeyelim de. Heh. Tamam. Şunları koyalım.
Ev odundan olacak ya. Şimdi sorun şu. Hangi sorun dersiniz? Ben e, buranın altını yapmak zorundayım. Altına sanki taş toprak koyacağım. O biraz beni zorlayacak gibi gözüküyor. Yok, bu büyüklük çok az. Tamam. Burayı yaptığım zaman tamam, şu an iyi. Bayağı bir ev olacak ya bu. altmış dört tane blok şuraya gitti biliyor musunuz? Ben o blokları alırım ya. Alamam ki. Aynen. Yok, su mu yapsam? Evin hatta aynen buradan yapalım. Evin o çatı şeyini buradan, kapı şeyini buradan yapalım. Ki bizim eve baksın, böyle değişik bir görüntüsü olsun. O wifi vereceğiz inşallah. üç yok iki üç dört, tamam. Büyüklük dört. Çatısını falan da yapacağım. İki malzememiz var. Malzememiz olmasa çok şey olurdu. İnşallah blok yeter. Niye böyle küçük yaptın derseniz, normalde zaten büyük yapardım ama elimizdeki hem odun az hem de yerden daha büyük olmasın diye. Yerde kazdığımız o çukurdan daha büyük olmasın diye. Çatısını yapalım onu. Düş aşağı şimdi. Kır şurayı. Şimdi Kapıyı aldık zaten. Kapı var. Şu an burası tamam. Hemen ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane bundan yapalım. Bunu buraya koyalım mı? Sonra da şu kafamda çok iyi bir şey var. Yapabilsem inşallah. Tam şundan yapalım. üç, altı yeter. Şundan yapmak için odun şey lazım. Tamam. Bir tane bundan yapalım. Bundan biraz daha yapalım. Bir eğer yeterse bir sandık çok güzel olur. Aynen sandık. Bir sandık da olmuyor. Şimdi ananı siki estağfurullah. Şeye basmayı unuttuk. Şimdi ben bunu kıracağım arkadaşlar. Kıracağım ama kırmadan önce aynen direkt kıralım. Ama ben buraya çık çıkıp kırmam gerek. Üç tane mi yaptım merdiven cidden? Hayır. Şimdi koş abi eve, koş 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 koş. Hemen odun lazım bize. Odun inşallah vardır. Yoksa biteriz. Tamam, odunum var. otuz altı tane burada net yeter yani. Yüzde yüz yeter. Evi bu arada burada buradan gireceğiz. Harbi buradan gireceğiz. Bir tane lazım. Aa, burada var. Aa, burada odunumuz varmış, tamam. Aynen. Çok iyi. Burada varmış. Tamam. Burada hemen. Hemen bir çubuk yapalım. Bir tane merdiven yapacağız. Bir tane. Şöyle bakalım. Merdiven nerede?
Burada iki tane daha odun yapmamız gerekmiş. Tamam. Çok iyi. Buraları hızlandırayım. Şimdi evin şu an girişini ayarlamaya çalışıyorum. Tamam. Şimdi çitleri neden aldığını sorusu şunları. Buradan düşmemek için bunları buraya koyalım. Yoksa buradan yüzde yüz düşeriz. Bir ihtimal her zaman burada ölürüz. O yüzden bunları böyle koyalım. Tamam. Bir tane de şeyimiz olması lazım. Şunu aynen. Tamam. İso! Şimdi oğlum tutsana. Şimdi şu an gir abi buraya. Ne yapacaktık? Taş var yanımızda. Kova nasıl yapılıyor? Ama unuttum yani. Lan harbi kova nasıl yapılıyor? Oğlum. Heh. Of.
Demirle yapıyor ve biz yanımıza demir almadık. Tamam. Aynen, çok iyi bence. Uyuyalım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi hemen size gözüyle göstermek istiyorum. Şöyle böyle yaptım. Bunun üstünde de böyle bir yer var. Hani sanki uçmuş vibe ama şurayı beğenmedim. Çıkma yerini ama başka bir şekilde çıkamayız. Böyle bence çok iyi şu an. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay.